Merhaba sevgili takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen'deyiz. Ortaoba Mahallesi'nde 9500 metrekare bir tarlanın tanıtımına geldim. Asfalttan 250 metre içeri girdik arkadaşlar. Bu yol resmi yol değil, orman yolu. Burada arkadaşlar bütün tarlalar bu yolu kullanıyor. Yıllardır açık bir yol. Buradan diğer tarlalara devam ediyor. Bizim yerimiz ise burası. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben şu ağacın üstünden geçiyorum. Evet sevgili takipçilerimiz, yerimiz Ortaoba köyüne gelmeden, bakın Gaybular köyü ileride. Ortaoba köyüne daha varmadan asfalttan içeri giriyoruz. 250 metre çok rahat otomobil ile gelebilirsiniz. Bakın yol çok düzgün. Hemen bu şekilde bu kısımları düz. Hafif böyle tarlanın sınırına doğru meyilli. Bakın arkadaşlar %10, %15 bir meyil. Akşam güneşi batıyor. Biraz videoda karanlık çıkabilir. Ben şimdi arkadaşlar size bakın buradan düzgün duruyor. Canlı duruyor. Burası arkadaşlar kendi arazimizin içi. Hani yol alt tarafta. Kafanız karışmasın arazinin içinden yol mu geçiyor diye. Bunu sahibi kendi kullanıyor yani. Traktörle falan gelip gidiyormuş. Yerimizin içinde yani burası da. Siz de kendi otomobilinizle gelip en sona kadar gidebilirsiniz. Bir kendinize yaşam alanı oluşturursunuz. Bakın buraları biraz meyilli. Arkası da bu arada orman arkadaşlar. Karşı tarafta parsel var. Bizim yerimizin etrafında parsel yok. Hepsi orman. Bakın. Manzarası harika. Bu şekilde dağlara bakıyor. 9,5 dönüm komple kullanılabilir alan, ekilip dikilebilir alan. Drone'da da zaten gördünüz arkadaşlar.
Yenice Karayolu'na, Yenice Gönen yoluna 250 metre. Aracınız olmasa bile arkadaşlar Gönen'den Yenice arabasına binebilirsiniz. Sabah akşam mevcut. Burada hemen asfaltın girişinde, yolun girişinde inerseniz sadece 250 metre bir yürüme mesafesi kalıyor. Ulaşım sorunu da yok. Yani her türlü otobüsle de gelebilirsiniz. Arabayla da gelebilirsiniz ve motosiklet tarzı, ATV tarzı gelme imkanınız mevcut. 9,5 dönüm alan sevgili izleyiciler. Açık, havadar, güzel, ormana cephe. Bakın etrafını komple böyle görebiliyorsunuz. Çok güzel. Havası çok temiz. Doğa harika, sessizlik çok güzel. Bugün 1 Kasım arkadaşlar, video çektiğimiz tarih. Tişörtle durabiliyoruz. Şu an havalar en güzel havalar dediğimiz şekilde ilerliyor. Gerçekten çok güzel. Bakın sevgili izleyiciler, şurada durayım. Karanlık çıkmıyorum değil mi?
Çok güzel.
Sevgili izleyiciler, Balıkesir Gönen'deyiz. Ortaoba köyünde 9500 metrekare kadastro yolumuz yok. Fakat orman yolu diye tabir ettiğimiz arkadaşlar. Bakın böyle bu şekilde bir yolumuz var. Araçla yanına kadar çok rahat gelebiliyorsunuz. Bizim gibi böyle SUV tarzı aracınızın olmasına gerek yok. Otomobil tarzı araçla bile gelebilirsiniz sevgili izleyiciler. Hemen 250 metre aşağıda Gönen Yenice asfaltı geçiyor. Bu bölgeleri çok beğeniyorum arkadaşlar. Kaz Dağları'nın etekleri burası. Arka tarafımız ormanlar bakın. Meşe mi çam mı? Meşe ormanları arkadaşlar. Evet, meşe ağaçları. Karşıda çok güzel dağlar var. Barış, bir gösterir misin dağları sevgili seyircilerimize? Sevgili izleyicilerimize bakın arkadaşlar. Çok güzel. Harika dağlar var. Yerimiz bu şekilde. Merak ettiğiniz bir şey, atladığımız bir şey varsa arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. Instagram kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Instagram adımız Gönen Taha Emlak. Bakalım arkadaşlar bu yer, bu güzel yer kimin olacak?